Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Kaç zamandır yüzüm tıraşlı, gözlerim şafak bekledi. Uzarken ellerim kulağım kirişte, ölümü özledim anne. Yaşamak isterken delice, ah verebilseydim keşke yüreği avucunda koşan her bir anneye. Tepeden tırnağa oğula ve kıza kesmiş bir ülkeye armağan. Düşlerinle sınırsız, diriltmişliğinle genç, şaşkınlığınla çocuk devrederken sırdaşına usulca açılıverdi yanağında tomurcuk. Pir Sultan'ı düşün anne, Şeyh Bedrettin'i, Börklüce'yi, insanları düşün anne. Düşün ki yüreğin sallansın. Düşün ki o an güzel, güneşli güzel günlere inanan mutlu bir Yusufçuk havalansın. Beni burada arama, arama anne. Kapıda adımı, adımı sorma. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama. Saçlarına yıldız düşmüş, koparma anne, ağlama.